Bir gün bir süpermarkette alışveriş yaptım. Kasaya gittim, sıra bekliyorum. Önümde de bir tane yaşlı bir teyze var. Elinde dört beş parça bir şey. Arkasını döndü, beni gördü. Birden gözleri açıldı fal taşı gibi. Kadına baktım, ağladı ağlayacak. Oğlum ne oldu lan? Dedim teyzeciğim ne oldu, neyin var? Sen dedi benim geçen yıl kaybettiğim rahmetli oğluma nasıl bu kadar benzeyebilirsin? Ağlamaya başladı kadın. Sana bir kere sarılabilir miyim evladım? Lütfen beni yanlış anlama dedi. Dedim gel lan. Ben dedim tabi sarıl lan. Sarıldık, boynumu kokluyor, içine çekiyor. Ağladım ağlayacağım. Balık burcu erkeği olduğum için de duygusal. Ben çok duygulandım. Annem ölse ben de böyle bir teyze görmüş olsam aynısını yapardım çünkü. Ya teyze de benim bir önümde, sürekli ona bakıp dalıp dalıp gidiyorum uzaklara. Neyse sıra ona geldi falan. Giderken bana oğlum görüşürüz dedi, el salladı. Görüşürüz anacım, dikkat et kendine dedi. Ulan meğer kadın ne yapmış biliyor musunuz? Demiş ki bu arkada gelen beyefendi benim oğlum. Benim bu geçirdiklerimi o ödeyecek. E, kasiyerin oradayken de bana görüşürüz oğlum dedi. Ben de görüşürüz anacım dediğim için kasiyer de inanmış. Teyze senin ben suratına sıçayım.